Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim Vav Radyo'da Düşünce ve Hayat programında tekrar beraberiz. Fussilet Suresi'nden okumaya devam ediyoruz. Geçen hafta bu yani Fussilet, tafsil e, ayetini okumuştuk, yani ne anlama gelebileceğini ve burada en azından iki yorum olduğunu, olabileceğini söylemiştik. Birinci yorumda Fussilet'i daha literal bir yorumla, yani ayetlerin açıklanması, tafsil edilmesi, kapalı bırakılmaması gibi açıklamıştık. İkinci kısımda da böyle hani esmanın sanki mesela doksan dokuz isim diyelim. Yani bütün esmanın Rahman'dan çıkışı gibi ayetlerin böyle daha müphem, mücmel bir durumdan daha daha ayrıntılı çıkışı, yani çıkma gibi tenzilinde biraz bununla ilgili olabileceğini düşünmüştük. Yani mesela diyelim ki şöyle mesela emir diyelim ki, yani emir tektir arşta, kürsüde ikiye iner, iki olur filan gibi böyle ifadeler vardır. Dolayısıyla şimdi ayet-i kerimeler yani yukarıdan, yani mesela Cenab-ı Hakk'a diyelim ki belki kündür mesela Kur'an-ı Kerim mesela kelam olarak. Ama sonra tafsilleşiyor. Yani hani o, o söz tafsilleşiyor. Yani birin mufassal hale gelmesi gibi, yani mütalaa etmiştik, onu tartışmıştık bir. İkincisi bu likavli min ya'lemun ifadesi üzerine çok durmuştuk. Çünkü bu gerçekten e, yani dini düşüncenin anlaşılması bakımından çok esaslı, çok önemli bir konudur. Yani likavmi ya'lemun. Çünkü ya'lemun aslında yuminun da demek. Yani Kur'an-ı Kerim'in burada büyük bir şeyi, yani dikkatimizi çektiği büyük bir meselesi vardır. Çünkü likami ya'lemun dediğimizde e, hem Kur'an-ı Kerim sayesinde bilgiye ulaşıyoruz ama Kur'an-ı Kerim ancak bilgi sahibiysek bize fayda veriyor. Yani burada şimdi anlamakla Kur'an-ı Kerim'in ayet haline gelmesi eşitleniyor. Yani hangisi önce hangisi sonra bilmiyoruz. Dolayısıyla şimdi bu ya'lemun meselesini böyle bir şey gibi, aklı çalışanlar gibi şeklinde düşünmüyoruz. Ya da mesela en azından diyelim ki yani anlaşılması için şöyle bir örnek verebiliriz buna, liyalemuna, likam yalemuna. Mesela hakkında e, anlaması ya da iman edeceği takdir edilmiş olanlar diyebiliriz. O zaman şimdi mesela likam yalemun yani fil, fil ilmil ilahi, yani ilahi ilimde yalemun oldukları takdir edilmiş olan kimseler, onlar Kur'an-ı Kerim'i mufassal olarak anlayabilirler ya da onlar için Kur'an, Kur'anen Arabiyen olabilir. Bu bakımdan mesela Kur'anen Arabiyen ifadesi üzerine de durmuştuk. Bunun dilsel bir şey değil aslında anlamsal ve ruhsal bir şey olduğunu e, anlamaya, anlatmaya çalışmıştık. Çünkü bu da bence çok önemli bir konudur. Yani dilsel olduğunda o zaman bir totolojik bir ifade oluyor. Yani Kur'anen Arabiyen, zaten Arapça olduğu belli. Yani şimdi yani ben Türkçe yazıyorum denmez ki yani. Kur'anen Arabi, yani bu bence biraz müfessirlerin ihmal ettiği bir konudur. Bunun nedeni de şu, müfessirler genellikle Yani üçüncü, dördüncü, beşinci yüzyıldan sonra farklı dillere de aşina olarak konuya yaklaşınca yani Arapçanın başı, dışında bir alternatif var gibi düşünerek yani Kur'an'ın Arabiye'yi böyle bir bilgi ifade eden cümle gibi ele almışlar. Halbuki yani bir kitap kendisi için yani bu Arapça kitaptır demez. Yani, yani demesi dediğinde bir dikkat etmemiz lazım. Yani neyi kastediyor gibi. Bunu, bunu dikkate almamız lazım. Bence Kur'an'ın Arabiyen ifadesi esas itibariyle değer ve e, ahlak, şey, erdemle ilgili bir kavramdır. Yani bu Kur'an insanı erdemlere taşıyan, yücelten bir Arabiliktir. Ara, yani Arabi bu demek. Yani, yani bir felsefi tabir kullanacak. Böyle birinci seviye değil, yani varlık seviyesi değil, ikinci seviye, yani değer seviyesi gibi. Yani böyle mütalaa etmek lazım. Bunun için mesela Arabiliğin zıddı e, yabanilik olabilir, bedva olabilir filan, yani ne diyelim, yani Medine'nin zıddı olabilir. Yani bu kitap bir medeni kitaptır. Yani medeniyet, temeddün kitabıdır gibi düşünmek lazım. Burada da Taha suresinden hani örnek vermiştim yani konunun anlaşılması için. Peygamberin beşir ve nezir olarak zikredilmesini konuşmuştuk. Tabii Kur'an-ı Kerim yine Rahman ve Rahim'den indirilmesi meselesi de çok önemlidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir rahmettir, bir lütuftur. Ve muhtemelen Hamim'in anlamı da bu olabilir yani. Ondan sonra bir de şu tarz ayet-i kerimelere gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de umumi olarak işte çoğunluk bilmez, çoğunluk iman etmez, yani insanların çoğunu iman edici bulmayacaksın gibi ifadeler vardır. Şimdi benim kanaatime göre burada din ile, yani biraz şimdi Ebu Hanife'nin bu Alim ve Müteallim kitabını dikkate alarak söyleyeceğim bunu. Din ile bir peygamberle gelen din ya da şeriat arasında bir ayrım yapmak lazım. Şimdi din olma bakımından herkes Allah'a ibadet ediyordur ve bu bakımdan Allah mağlup değildir. Yani sözünü kullarına geçiremiyor değildir. Böyle olunca aslında herkes Allah'a ibadet halindedir. Herkes Allah'a teslim olmuş halindedir ve herkes Allah'a yönelmiş halin, haldedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın muradı e, ta, bir talep şeklinde değil, bir tahakkuk şeklinde ortaya çıkmış olmalıdır. Bu din seviyesinde. Diğeri ise o dinin tarihsel zuhuru, yani formel olarak bir peygamberin diliyle ifade edilmiş şeklidir. Bu bakımdan bir dinin bütün insanlara egemen olması bahis mevzu değildir. Yani hiçbir zaman böyle bir şey olmayacak. Din olarak, yani eddin şeklinde, yani insanlara hakim olsa bile şeriat şeklinde insanlara hakim olmayacak ve şeriat farklılıkları devam edecek. Şimdi bu bakımdan benim kanaatime göre Hazreti Peygamber'i muhakkak iki şekilde yorumlamak gerekiyor. Yani bir, e, dini getiren olarak, iki şeriatı getiren olarak. Peygamber şeriatı bakımından sınırlı, dini getiren olması bakımından ise umumi peygamberdir ve peygamber olması lazım. E, bunu da bu şekilde e, düşünmemiz e, gerekiyor demiştim.
Sonra bu işte kalplerimizde kilit vardır ifadesi ile bizimle sizin aranızda bir perde vardır ifadesinin bunu da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bu kilitler nedir ya da bu ağırlıklar nedir? Bunlar adet alışkanlıklardır, mizaç özelliklerdir, psikolojik durumlardır vesaire vesaire birçok şeydir, vardır ama bizimle sizin aranızda bir perde vardır. Yani şimdi bu perde nereden kaynaklanıyor? Esas itibariyle varlıklarımızdan kaynaklanıyor. Ama daha az olmak üzere işte sosyolojik nedenler, işte mahalle farklılıkları, şu bu vesaire falan gibi birçok durum ortaya çıkabilir. Bunlar olduğu için biz birbirimizin kafiri oluruz. Yani biz birbirimizi şey yapamayız yani. E, bu da böyle. Fa'mel e, innena amilun. Şimdi o zaman şimdi bu, bu ifade yani fa'mel innena amilunu böyle bir ağır bir ifade olarak değil de yani herkes sanki kendi yoluna gitsin. Yani ne diyelim? Yani siz kendi yolun, yani lekum dinukum veliye dinin aslında peygambere iman etmeyenlerce söylenme biçimi bu. Yani biz bu şekilde gidelim, siz de o şekilde devam edin gibi. Yani böyle iki bir ikinci böyle bir ifade ortaya çıkmış e, oluyor. Şimdi şu ayet-i kerimede kalmıştık. Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye. Şimdi bu ayet-i kerime esas itibariyle en azından iki şekilde yorumlanabilir kanaatindeyim. Şimdi birinci de buraya kadar durduğumuzda yani ben de sizin gibi bir insanım. Yani ben de sizin gibiyim ifadesi şeklinde ele alınması mümkün. Şimdi eğer bu böyle ise yani peygamber de bizim gibi ise o zaman peygamberin yüceliğini, peygamberin büyüklüğünü bir basitlikte tecelli eden kemal gibi görmemiz lazım. Yani tıpkı mesela ne gibi? Ee, mesela insanın keremini anlatırken Cenab-ı Hak işte sizi bir sudan yarattı. Yani yaratılış maddemiz ile ruhen yetkinliğimiz arasındaki çelişkiyi göstererek yani bir şeyde, bir basitlikte büyük bir kemal gizlendi gibi. Yani böyle bir şey söylüyor. Bu işte benim hani zalüm ve cehul diye hani tefsir ettiğim şey, daha doğrusu bu ifadeleri tefsir ettiğim bağlam biraz burası. Yani böyle bir basitlikte gizlenerek kimse aslında onu fark etmemiş oluyor gibi. Şimdi peygamberi bu ayet ekseninde düşünürsek şöyle oluyor. Bir insanın kendi bedeniyle ruhunun ilişkisini insanlığı bir beden olarak düşündüğümüzde peygamberin insanlıkla ilişkisi gibi düşünmek gerekiyor. Yani yani o beden içerisinde, insanlık bedeni içerisinde peygamber bir insan tekilinin bedeni içerisinde ruhu gibi durur. Bu bakımdan şimdi peygamber bizim ruhu, ruhumuzdur. Yani insanlık ailesinin ruhu peygamberdir. Bunun için mesela Hazreti Peygamber'e Ebul Ervah denilir. Yani ruhların ilkesi, ruhların prensibi, sebebi odur. Adem'e Ebul Ebdan dediğimiz gibi, yani bedenlerin babası dediğimiz gibi e, Peygamberimiz de Ebul Ervah e, demiş oluyoruz. Şimdi bu açıdan bakınca Kul innema ene beşer, yani ben de bir beşerim yani demiş oluyor. Mislukum, sizin gibi. Ve fakat bir de vurguyu böyle şey yaptığımızda kul innema ene beşerum mislukum yuha. Yani ben de sizin gibi yani olabilirim ama yuha ileyye, bana vahiy geliyor diyor. O zaman şimdi bu yani bu kısmı hani ve ma ramete iz rameyte velakinnallaha rama der gibi, yani attığında sen atmadın Allah attı der gibi, yani şeklen yani sıradanlığı anlatırken bir anda cümle kurgusunun değiştiği bir ifade olması lazım. Yani yani ben de sizin gibi algılanabilirim ama aslında öyle değil. Yani burada zımnen yani aslında öyle değil gibi ifadesi olması lazım. Çünkü peygamber yani bizden birisi değil. Mesela başka çeşitli ayet-i kerimeler var. Yani o sizden birisi değil ya da babalarınızdan yani işte birisinin babası değil yani gibi birçok ayet-i kerime var. Hatta mesela Peygamber Efendimiz ve işte hanımlarından söz ederken yani onun hanımları sizin annelerinizdir dedikten sonra peygamberin kendisini ennebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim diye tavsif ediyor. Yani peygamber şeylere, müminlere onların canlarından daha yakındır. Şimdi canlarından daha yakındır ayeti ya da mesela peygamber sizden birisi değildir. Yani onunla içinizden birisi gibi konuşmayın. Ayeti kerimelerini dikkate aldığımızda innema ene beşerun ayetini yani ben de bir beşerim diye çeviremeyiz. Yani bu, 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 bu çeviri bozuk olur. Yani yanlış olur. Yani çünkü kastedilen o değil. Peki neyi kastediyor? Aslında cümle devam ediyor. Yani innema ene beşerun fakat fakat bu fakat burayı bozuyor. Yani innema ene beşerun kelimesini bozuyor. Yuha ileyye, yani bana vahiy geliyor. Şimdi yuha ileyye dedikten sonra iki nokta üst üste mesela ennema ilahukum ilahun vahid. Şimdi bu ona gelen vahiylerden bir tanesi, hepsi değil. Ama şimdi burada biz yuha ileyye'yi yüceltmemiz gerekiyor. Yani bunu çok öne çıkartmamız gerekiyor. Yani ben normalde sizin gibi bir beşer olabilirdim belki ama öyle değil. Yuha ileyye, bana vahiy geliyor diyor olması lazım. Dolayısıyla şimdi bu yuha ileyye cümlesi birinci kısmı innema ene beşerun mislukum kısmını başka bir noktaya e, taşımış oluyor. Onun için şimdi bizim buna e, odaklama, şimdi bu da bir tafsil etme biçimi. Mesela ene beşerun mislukum bir tafsil şey e, ne diyorduk buna şöyle? E, mücmel. Yani bu, bu bir öz ifade. Şimdi bunu tafsil edelim. Nasıl tafsil edeceğiz? Yani tafsil edeceğiz, yani hükme bağlayacağız. Yani esas varmak istediğimiz yere gideceğiz. Şimdi mücmeli müfassal yapalım. Yuha ileyye, bana vahiy geliyor. E şimdi kime başka vahiy, kimseye vahiy gelmiyor ki. E şimdi nasıl bizim gibi oldun ya Resulallah? Bizim gibi olmadın. Dolayısıyla şimdi bu ayet bizim gibi diye algılıyoruz ama bu bir tuzak aslında. Bizim gibi değilmiş peygamber. Onun için mesela şimdi buradan hani çıkartılması gereken cümle şu. Peygamber bizim gibi değilmiş. Çünkü ona vahiy geliyor.
Ama vahiy kısmını çıkartsak mesela, tamam mı? Yani, yani vahiy ona gelmemiş olsaydı o da bizim gibi hani olmuş olacaktı. Bu nedenle şimdi yuha ileyye şeyi bozan bir ifade. Yani genel konteksti bozan bir ifade. Peygamber, Cenab-ı Hak peygamber için şöyle söylüyor. Yani peygamber belki siz onu kendiniz gibi zannediyorsunuz ama öyle değil. Ona vahiy geliyor. Mesela o vahiyde ne diyor? Anladın mı? Şimdi ne oldu? Bu, bu ayet-i kerime şimdi modern çağda Müslüman toplum tarafından şey için çok kullanılmıştır. Peygamberin normalliği için çok kullanılmıştır. Tırnak içerisinde normalliği söylüyorum. Çünkü modern düşünce, modern çağda Müslüman düşüncenin hareket noktalarından bir tanesi, özellikle Selefiliğin etkisinde olmak üzere peygamberin normalleştirilmesi, yani bizim gibi. Bu şu demek aslında, hadisle Kur'an-ı Kerim arasındaki bağı zayıflatarak Kur'an-ı Kerim'i yalnızlaştırmadır. Yani Kur'an-ı Kerim yalnız bir kitaptır. Yani daha doğrusu kitap olan sadece Kur'an-ı Kerim'dir. Hadisler Kur'an-ı Kerim gibi değildir. Çünkü velev ki mesela, şimdi bunu iki açıdan ele alıyorlar. Bir, hadis, hatta üç açıdan. Bir, hadislerin çoğu ya tarihsel olarak hani uydurulmuş, daha sonra hani öne şey yapmış metinlerdir. Ya da işte daha önceden beri gelen işte atasözleridir. Yani Arap atasözleridir diyelim ki. Birincisi bu. E, ikincisi, hadisler peygamber tarafından söylense bile tarihseldir. Üçüncüsü, bu hadisler ve peygamber üzerinden büyük bir mitoloji üretilmiştir diye düşünüyor modern çağ Müslüman yazarları. O zaman şimdi dinin gerilemesinin nedeni Kur'an-ı Kerim'in etkisizleşmesidir. Çünkü bu hadis anlatımı diyorlar, Kur'an-ı Kerim'in önüne geçerek din peygamberin anlatısı üzerinde, daha doğrusu e, mitolojiler, gelenekler, edebiyat, şu bu filan toplandı, bir araya geldi ve din onun üzerine kuruldu. Yani Kur'an-ı Kerim üzerine kurulmadı. Yani post Nebi'de aslında peygamber şey din kuruldu. Yani nasıl ki mesela Hristiyanlıkta böyle bir tahrif oldu filan diye düşünüp işte Pavlus'u İsa'nın önüne geçiriyorlar. Aslında Müslümanlık dediğimiz şey bir Pavlus vari peygamber anlatısı ürünüdür. Peygamberin kendisi değil, peygamber anlatısının ürünüdür. Bizim Pavlus'umuz kimdir sorusuna işte bazen Emevilik, bazen başkaları filan demişlerdir. Hani o önemli değil bizim için. Yani böyle bir bakış açısı oluşmuştur. Bağhusus daha sonra özellikle hani bu tasavvufun filan da biraz neşrü nema bulması, neşrü nema bulmasıyla birlikte tasavvufun da buna hani yangına körükle gittiğini filan iddia etmişlerdir falan, böyle bir şey. Bunun için şimdi yapılması gereken şey nedir diye düşündüklerinde demişlerdir ki bir, bu hadis meselesini ayıklayacağız. Yani mitolojiyi buradan atacağız bir. İki, Peygamberin dindeki konumunu geriye çekeceğiz. Üç, Kur'an-ı Kerim'i öne çıkartarak Kur'an-ı Kerim'e odaklanacağız. Bu yeni Müslümanlığın en önemli yani hareket noktalarından birisi bu oldu. Ben şahsen buna Kur'an'ın yalnızlaştırılması, yani Kur'an'ın tek olarak bırakılması diyorum. Bu modern çağda Müslüman toplumun en önemli e, hareket noktalarından birisi oldu. Yani böyle şeye baktığınız zaman tabii buna karşı çıkan görüş, tabii ben kişisel olarak ben bu görüşe karşıyım mesela. Birçok kişi de karşıdır falan ama e, vaka olarak böyle bir durum e, ortaya çıkmış oldu. Şimdi o yaklaşımın, yani peygamberin normalleştirilmesi, peygamberin e, tırnak içerisinde söylüyorum sıradanlaştırılması güya bir Hristiyan eleştirisiydi. Daha, daha şöyle, İslam'ın Hristiyanlaşmasına karşı bir eleştiri olarak ortaya çıkmıştır ki tamamen safsatadır bu. Hiçbir gerçekliği olmayan bir şeydir bu. Böyle bir şey olarak ortaya çıkmış idi. Onlar en çok bu ayet-i kerimeye ya da buna benzer bazı ayet-i kerimelere atıf yapıyorlardı. Yani vaka şu, işte innema ene, peygamber ne buyurdu? Ben de sizin gibi bir insanım. Yani sıradan, yani bir özelliğim yok gibi. Yani böyle düşündüler. Halbuki işte tam, hatta mesela bunu örneklediler. İşte Peygamberimiz bazı konularda hata yapıyordu. İşte insanlarla istişare ediyordu, şu oluyordu, bu oluyordu falan filan ki tamamen yanlıştır. Yani bu bakış açıları da yanlıştır. Onu söyleyeyim. Daha doğrusu en azından onların argümantasyonu çok yanlıştır. Yani delillendirme biçimleri çok yalnızdır. Ve Kur'an-ı Kerim'i yalnızlaştırma operasyonu çok yanlış bir iştir. Yani özünde çok yanlış bir iştir falan. Şimdi dönelim tekrar. Halbuki mesela bu ayet-i kerimeyi yani onların düşündüğü gibi değil, başka bir türlü düşünmek mümkün. Yani o şekilde yorumlamak mümkün. Nedir o yorum? Aslında burada tam tersi bir şey var. Yani kul innema ene beşerun, yani ben evet bir beşer gibi görünüyorum size ama yuha ileyhi, ben vahiy alıyorum. Şimdi vahiy aldığında artık bizden birisi olmaktan çıktı. Çünkü peygamber zaten eleştiren şey buydu. Mesela biz, biz vahiy alamıyoruz. Ya da mesela peygamberin dışında kimse vahiy alamıyor. O zaman şimdi paradigmatik olarak peygamber başka bir şeye taşındı. Yani başka bir zemine taşınmış oldu. Yani onun kişiliği, onun onun varlığı başka bir zeminde inşa edilmiş oldu. Ve ona onun aldığı vahiy, vahiy de şu. Ennema ilahukum ilahun vahid. Şimdi bunu da yanlış yorumladılar şeyler. E, bu yorumda olanlar sanki yani Allah ilahınız bir tanedir. Yani peygamberi ilahlaştırmayın. Yani konuyla hiçbir şekilde alakası yok bunun da. Tam tersi, aldığım vahiyin özünde bu var. Yani ilahınız tek bir ilahtır ve onun bilgisini size ben getiriyorum. Dolayısıyla şimdi bu bilgiyi getiren kişi sizden birisi olamaz. Size gelmiştir ama sizden biriniz değildir. Nitekim diğer ayet-i kerimelerde, diğer birçok ayet-i kerimede bunu e, desteklemiş oluyor veya bunu tafsil etmiş oluyor. Binaenaleyh şimdi burada Kur'an-ı Kerim bize bir mücmel ve bir mufassal örneği vermiş oldu. Mücmeli neymiş? Mesela ene beşerun. Bu bir mücmel. Yani burada kaldığım sürece aslında herkes kendince konuyu yorumlayarak bozabilir. Yani şeyi e, ta- tarif edebiliriz. Halbuki bu bir tafsil. Ne oldu tafsilde? Yuha ileyye. Şimdi e, Şöyle diyelim mesela diyelim ki insan için ne diyoruz? Arapça, şimdi Arapçada biraz daha yapıya uygun bir şey var. Şimdi önce cins söyleniyor, genel olan. Nedir genel olan? Mesela hayvan. Tamam mı? Mesela insan bir hayvandır. Tamam, ne demek? Diğer bütün hayvanlar gibi şeyi olan, efendim nedir o? Özellikleri olan, işte yiyen, içen filan değil mi? Hani işte cinsel güdüleri olan, başka güdüleri olan falan bir varlıktır. Fakat şimdi insanı hayvan dedikten sonra natık kelimesini getiriyoruz. Fasıl kelimesini getirince ayrım ortaya çıkıyor. Şimdi artık insan hayvandır diyemeyiz. İnsan hayvan görünümlü, aslında natık olandır. Şimdi burada aynı şey ortaya çıkıyor. Yani tafsilleştirmek bu demek. Yani tanım yapıyor burada. İnsan, yani peygamber beşerdir virgül ama vahiy alandır. E şimdi vahiy alan olunca tekleşiyor, unik kalıyor. Yani, yani hiçbir kimse ona bu konuda efendim iştirak e, edemiyor. Yani, yani böyle bir tanımlama ortaya çıkmış oluyor. Dolayısıyla bir cinsten özel bir tanım ortaya çıkınca sanki cümle bozulmuş oldu. Nasıl ki hayvanı natık da natık hayvanı bir bakıma etkisizleştiriyor, paranteze aldırıyor. Burada da şey innema ene beşerun, yani beşer kelimesini vahiy alıyor olması peygamberin şey yapmış oluyor. Peki insan bu, yani diğer insanlar buna nasıl iştirak ediyor? Likavmin ya'lemun olarak iştirak ediyor. Yani peygamber vahiy alıyor. Biz de imanla o vahye iştirak ettiğimizde o zaman biz de normal hayvani sınırlarımızın ötesine geçmiş oluyoruz. Bu da şimdi ayet-i kerimenin yine mufassal oluşu, tafsil oluşu ve bereketine bizi iştirak ettirmesi olarak ortaya çıkmış oluyor. Bence bu ayet-i kerimeyi hakikaten e, yani bir modern çağın şeyi olarak, yani modern çağın yani açmazları, çıkmazları olarak filan hani almak lazım, e, yorumlamak lazım. Şimdi devam edelim. İlahun. Ha, şimdi ileyye ennema ilahukum ilahun vahid. Şimdi ondan sonra diyor ki şimdi bu ilkeyi böyle ortaya koyduktan sonra festakimu ile, bu çok güzel bir ifade. Yani vestağfiruhu. Yani artık oradan istikamet alıyorsunuz. Yani festakimu ile aslında şimdi bir koordinat noktası belirlendi. Diyelim ki Tanrı, onun karşısında insan. Şimdi bu doğrultuda yürüyeceksiniz. Yani festakimu, çünkü yani inne rabbi ala sıratın müstakim denir. Yani Rabbimiz sırat-ı müstakimin başında duruyor. Yani orada duruyor. Festakimu ile, yani ona doğru. Şimdi istikamet kelimesinin çok hoş bir kullanımı bu. Kıblenin bir bakıma kıble manası gibi. Yani ona doğru bir istikamet alıyorsunuz. Yani hızanızı ona doğru alıyorsunuz. Ona doğru yöneliyorsunuz. Festakimu ileyh vestağfiruh, ve ondan mağfiret dileyiniz, yani istiğfar ediniz. Ve veylül lil müşrikîn. Yani birileri yani, yani ortak koşuyorsa, yani şirk yapıyorsa falan, yani onlara da yazık oldu yani. Bu da bize nazil olan e, ayettir de, demiş oluyor yani Peygamber Efendimiz.
Şimdi bir ayet-i kerime daha okuyalım. Şimdi bunlar kim? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de tabii imanla amel, imanla ahlak arasında çok hızlı geçişler var ve bazen mesela iman, şey amel ya da ahlak e, imanın şeyi olarak, yani delili olarak, alamet olarak kabul ediliyor. Şimdi burada böyle bir durum var. اَلَّذِينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Şimdi bu, bu müşrikler e, zekatı vermeyenlerdir. Onlar ahireti ise inkar ederler. Şimdi normalde burada da bir dikkat gereken konu var. Yani üç şey birden zikrediliyor. Bir, müşrik olmak. İki, zekat vermemek. Üç, ahirete inanmamak. Şimdi bu üçü de çok önemli problem. Şimdi bunu belki önümüzdeki hafta biraz daha ayrıntılı açıklayabilirim buradan itibaren. Ancak şimdilik sadece şunu söyleyelim. Şimdi şirk en büyük günah. Eğer zekat vermemek ise zekat daha az bir günah. Ahirete inanmak ise şirkten sonraki ikinci günah. Yani hiyerarşi böyle kurabiliriz. Yani en büyük günah şirk. Yani hatta günah değil o. Yani ne diyelim? Yani çünkü günah affedilme ihtimali olabilen bir şey. Yani ama şirk böyle değil. Onun için mesela şimdi şirk en büyüğü, yani inne şirke le zulmün azim. Yani büyük zulüm o. Büyük günah şey o. Bunlara şimdi ameli anlamda günah demiyoruz. Bir başka şekilde tanımlıyoruz falan. O zaman şimdi zekatla şirkin ilişkisi nasıl kuruluyor? Zekatla şirkin ilişkisi aslında ahirete inanmamakla kuruluyor. Yani mesele cimrilikten dolayı vermemek ya da iman ederek vermemek değil. Ya imanı reddederek vermemek. Böyle olduğu için şimdi bu zaten bunlardan zekat beklenmez. Bunlardan beklenmesi gereken şey önce imandır demiş oluyoruz. Buradan devam ederiz inşallah e, önümüzdeki hafta. Kısa bir aradan sonra e, Divan-ı Kebir'le beraberiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.